Selamlar. beşinci bölümden selamlar gençler. Arkadaşlar her neyse. Ee, bir önceki bölümde şuradan gelmiştik. Köy bulmuştuk. Baya güzel bir köy bulduk bu arada. Yani şöyle kiraz ağaçları falan var. Baya büyük bir dağ var. Ee, dördüncü bölümü izlemeyi unutmayın bu arada. Baya güzel bir bölüm oldu. Yani izlerseniz hem bizi mutlu edersiniz hem siz mutlu olursunuz bence. Çünkü baya güzel bir bölüm. Yani izleyin. Diğer bölümleri de izleyin. Üçüncü, ikinci, birinci onlar da baya güzel oldu. Lütfen onları da izleyin. Hem izleyince yorum yapın, beğenin daha iyi olur. Abone olmayı da unutmayın. Ee, bir önceki bölümde ev yapmayı düşünüyorduk ama baya uzak bir yere ev, ev yapmayı düşünüyorduk. Yani uzak değil de şu dağın arkası falan. Bence evet diyelim. Bu arada yanımda teyzem var. Genelde full teyzemle oynuyorum yani. Hem hayatta kalmada hem hilesiz oynuyoruz. Bayağı zevkli. Böyle açtım videoyu diyelim. Öyle. Bu arada kullandığım şeyleri de söyleyeyim. Aksiyon ve staff diye geçiyor. Yani e, Bedrock'ın şeyinden satın alabilirsiniz. Marketinden. Ben daha önceden almıştım da şu an biraz pahalı gelebilir. Ya büyük ihtimalle öyle. Biraz da geçik. Ama baya güzel bir eklenti yani. Böyle demir de bulduk. Ee, şu an çok fazla gelişmedik. Yani az bir şey demirimiz var. Toplam beş tane. Çok da fazla değil. Ama olsun. Yani gene de işe yarıyor. Tek tük şeyler yapabiliyoruz. Orada lütfen yani e, yorum falan yapın. Şunu alın ya da şu şey yapın. Bize görev falan verebilirsiniz mesela. Şuraya gidin ya da şu mağaraya girin falan derseniz çok iyi olur. Şöyle havuçları alalım. Aç, açlık sıkıntısı çekiyoruz çünkü. Yani çok fazla değil de gene de yemek her şekilde işe yarıyor yani. Havuç çok fazla doyurmuyor ama genelde kullanmanızı tercih etmem.
Şu eve girelim. Baya büyük bir eve benziyor. Böyle. Oo evet. Düşündüğüm evmiş. Böyle nalbant masasını alalım. Beleş. İki demir, iki demirden kaçınmış oluyoruz. Buraya geldi. Hadi gidelim. Uyu desek daha iyi olur. Tamam. Bu arada hem evi de yani ya, eski yapacağımız yeri de göstermiş olurum. Daha tam karar veremedik zaten, belli yeni, yeni başladığımız. Şöyle gidelim. Bu arada e, bir önceki bölümlere hiç yani beğeni ve yorum gelmemiş. Lütfen beğenin yani. Hem yorum da yaparsınız bizim için iyi olur. Hem sizin için iyi olur. Ne istediğiniz falan biz anlamış oluruz. Onu yaparız. Yani onlara dikkat edeceğiz. Her yoruma dik- dikkat edeceğiz. Cevap vermeye falan çalışacağız. Yani büyük ihtimalle cevap vereceğiz zaten de. Yapa, yapamayacağımız daha şu anda kesin değil. Çünkü hem yeni başladık. O yüzden. Ama oynamayı falan biliyoruz yani baya baya. Heh, evet bakın şurası. Şu daireyle gösterdiğim alan. Şöyle gidelim. Bir önceki bölümde karakterimi göstermiştim. Karakterim şu şekilde. Böyle. Yanında keçiler var. Ben de keçi biniyorum. Arkasında bir kuyruğu falan var. Şöyle alalım eşyalarımızı. Şöyle. Şunları da alalım. Okey. Şunu alalım. Tamamdır. Bunları al dedi. Aldım. Şöyle şunları koyalım. Okey. Şimdi gidelim. Bu arada biz şu arka tarafı düzleştirdik. Yani bayağı bir uğraştık ama neyse olsun. Diğerinde de yaparız zaten. Şimdi yeni gittiğimiz yerde de. Bu arada genelde bu şekilde taşınmayacak. Taşınmayacağız yani. Bu şu anlık bir şey. Kesin güzel bir yer bulup oraya taşınacağız. Yaşayacağız yani orada. Kalıcı, kalıcı bir şekilde. Hem o zaman daha iyi olur. Öyle yani. Şöyle yukarıdan gidelim. Şöyle pıt pıt.
Öyle devam edelim. Bu arada bir önceki bölümde çok fazla kasılmadık. Diğer böl- diğer önceki bölümde de. Yani üç, iki, bir falan çok fazla kasılmakla geçmedi. Genelde gezmekle falan geçti. Ama bu bölüm büyük ihtimalle eve başlayacağız. Orada burası bayağı iyiymiş. Burayı yapalım desek. Hem köy bizim olur falan, hem işimize yarar yani. Takas falan yaparız köylülerle. Daha zevkli olur. Buraya. Tam burası bu arada baya güzel. Hem kiraz ağaçları var, hem köylüler var. Çok güzel bir yer yani burası. Şu dağ falan abartı güzel. Buralara çıkarız zaten her türlü de. Gel diyelim. Olabilir dedi. Tamam. Şöyle devam edelim. Pıt pıt. Ee, birazcık ağaç toplayacağız galiba. Toplayalım. Orada, burada da bir tane maden varmış. Eğer o zaman şöyle yapacağız. Eğer buraya girmemizi istiyorsanız e, yoruma yazın. Hem daha iyi olur bizim için de. Şu madene girin falan. Diğer videolarda bakmayı unutmayın bu arada. Baya güzel videolar var. Bu shader'ın e, videosunu çektiğim bir video da var. Baya iyi bir shader yani. Şu anda biraz pahalı ama ben benim önceden aldığım ki ucuz yani. O yüzden şöyle devam edelim. Şöyle. Tamam, kiraz fidanı almışız zaten, yeter ya. Baya güzel bu arada. Kiraz ağaçları falan çok iyi yani. Şöyle bakın, pembe görünüyor falan ya. Baya güzel. Çok huzurlu böyle, hani Japon ustaları falan olur ya, aynı onlar gibi böyle. Yani nasıl desem ee, Sanarsın böyle bin yıllık falan şey oluyor ya. Japon ustaları falan. Böyle bir yerdeymişiz gibi şu an. Yani bir usta çıkıp da biz de karate yapacakmış gibi. Şöyle devam edelim. Tamam. Orada ne var? Oraya gidiyor teyzem. Ha, zümrüt ama ha demir yapmış. İyi, okey. Şöyle aşağıya bir bakalım. Baya güzelmiş. Şöyle. Hem size de göstermiş olurum, ona göre yoruma yazarsınız. Şöyle gidelim. Hadi bir yer seç diyelim. Oo, şey var, saman balyası var. Bunları alalım bari. Hem işimize yarar. Böyle alalım. Kısacası beleş yemek bunlar yani. Bedava. Mis gibi. Şöyle. Tamamdır. Bu ikisi kalsın ya. Şöyle devam. Şöyle tutak bir şey olmaz. Tamam. Pıt pıt. Bu arada e, burada da bir mağara var galiba. Evet. Buraya da yazarsanız iyi olur. Gene yoruma. Size kalmış ama. Bu arada e, nasıl desem, hmm, yorum yapmazsanız algoritma kötü etkileniyor yani. Diyor ki buna yorum yapılmamış ve beğenilmemiş. Niye ben insanları karşısına çıkarayım falan diyor. O yüzden yorum ve beğeni, beğeni bizim için çok fazla önemli. Kesinlikle hem yorum hem beğeni yapın. Lütfen. Galiba buraya falan kurulacağız. Burası da güzelmiş. Ama benim dediğim yer daha iyiydi sanki ya. Şöyle bence benim dediğim yer diyelim. Bence Şu, evet, bir tane pişmiş koyun etim vardı, onları da alalım. Biraz yemek sıkıntısı çekiyoruz da şu anda hiçbir sıkıntımız kalmadı. Çünkü on tane saman balyası bulduk. Mükemmel. Bu arada kurt falan var. Kemiğimiz var mı? Yokmuş. Olsaydı evcilleştirirdik. Tamam. Şöyle gidelim. Bu arada videoyu çektiğim şeyi falan da sor, yani uygulamayı falan da sorarsanız X R diye falan yazılıyor. Tam olarak ben de bilmiyorum. Onu da yoruma hem yazarım. Sabitlemeye çalışırım. Şuradan gidelim. Yani bence burası baya güzel ya. Kesinlikle buraya kurulmayı istiyorum. Evet, teyzeme kalmış. Çünkü evi hem o yapıyor. Yani evi biz daha önceden şöyle söyleyeyim, düzde, yani düz bir dünya açıp da yaptık ama burada da öyle bir düzlük olmadığı için yapacak bir şey yok yani. Burası nasıl dedi? Gidelim bir bakalım. Nerede? Şöyle. Şurada. Şöyle gidelim. Burada burada da bir mağara varmış. Buradan. Bir tık dağ keçisi gibi olduk ama olsun. Oo, burası da iyiymiş bu arada. Hmm, evet. Burası da iyi. Sana kalmış desek daha iyi ya. Şu ikisini alalım. Buraya bir koyalım. Duralım hem. Şöyle. Oh.